Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cihat Yaycı'dan dikkat çeken taktik, Türkiye bunu yaparsa bir taşla birkaç kuş vururuz. Cihat Yaycı, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerine ilişkin çarpıcı bir değerlendirme yaptı ve Doğu Akdeniz'de sondaj ve sismik araştırma gemilerimize Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı çekerek faaliyet gösterilmesi düşünülmelidir çağrısında bulundu. Yunanistan ve Güney Kıbrıs ile savaşmadan diplomatik yollarla Türkiye'nin çıkarlarının korunabileceğini her fırsatta dile getiren Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi, TÜRKDEGS, Başkanı Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerine ilişkin çarpıcı bir açıklamada bulundu. Cihat Yaycı, TÜRKDEGS'in sosyal medya hesabından yayınlanan açıklamasında, Türkiye'nin sondaj ve sismik araştırma gemilerinden birkaçına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağının çekilmesini önerdi. Cihat Yaycı, devletimiz eğer kendi bayrağı ile sondaj ve sismik araştırma faaliyeti yapmayı şu an uygun görmüyor ise, gemilerimizin belli bir süreliğine KKTC'ye devredilmesi ve KKTC'ye devredildikten sonra bunlara Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı çekilerek faaliyet göstermeleri düşünülmelidir çağrısında bulundu. Avrupa Birliği'nin, AB Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayraklı gemilere itiraz edemeyeceğini kaydeden Cihat Yaycı, bu girişime Yunanistan'ın ikilisinin kışkırtmasıyla AB itiraz etmeye kalkacak olursa kendi tezleriyle çelişir. Çünkü AB, Kıbrıs adasında Türkler ve Rumların tümünün hakkı olduğunu savunuyor. O zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı asılı araştırma gemilerine itiraz etmemesi gerekir, dedi. Avrupa Birliği'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayraklı gemilere itiraz etmek için KKTC'ye müracaat etmesi durumunda Kıbrıs'taki Türk devletinin tanınacağını belirten Cihat Yaycı, itiraz ederlerse de doğrudan Türkiye'ye bir şey söyleyemezler. Söylerlerse de Türkiye çıkıp, biz KKTC'yi bağımsız bir devlet olarak tanıyoruz, ona müracaat edin der. Müracaat edeler ise de KKTC'yi tanımış olurlar. Böylece bir taşla birkaç kuş vurmuş oluruz, değerlendirmesinde bulundu. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.